Al onu yerden. Al. Hadi. Evet, hadi.
Atıyoruz. Yusuf Hamza buraya bak.
Evet, at, bırak.
Yusuf Hamza buraya bak. Aferin sana.
Aferin.
Bye. Yap bay bay yap hadi.
Bir daha yap, bay bay.
Selim'i çağıracağız. Bak Selim burada Hamza. Selim burada. Selim gelmiş. Koş. Son nereye gidiyoruz? Görüşürüz. Görüşürüz yap bana yap bana. Tamam bak, gidiyorum, görüşürüz yap hadi görüşürüz. Gel.
Aa, hadi kalkalım. Bak ben de düştüm.
Hadi kalkalım. Hadi kalkalım. Hadi yavrum hadi. Hadi. Hadi kalkalım.
Geliyor mu? Bak nereye geldi?
Ne yaptın telefonu? Küstün mü Hamza? Hı? Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Söyle bakayım. Yusuf Hamza doğduğu zaman sürpriz bir bebekti. Hamileliğim de sürprizdi. Hastanede hasta olduğunu öğrendim. İlk doğduğundan 2 saat sonra. Öğrenince 24 saat bir yudum su bile içememiştim.
Ön öncesinde bilmiyordunuz yani.
Bilmiyorduk, hayır bilmiyorduk. Down sendromlu dediler bize. Hamza doğduğu zaman hamur gibiydi böyle. Bildiğin hamur, şekil versen şekillenecek o derece yumuşak. Kasları gevşek bir çocuktu. Başka kurumlara eğitime falan götürdüm. Hastanelerde fizik tedavi aldık. Hiçbir sonuç alamadım.
Eğitim Araştırma Hastanesi'nde bir doktor bana dedi ki Yusuf Hamza yürümeyecek dedi. Boşuna çocuğa eziyet etmeyin demişti bana. O zaman duyunca çok üzülmüştüm ben. Biz de araştırdık nereye götürebiliriz, ne yapabiliriz. Başka bir kuruma götürdüm Yusuf Hamza'yı. Hiçbir sonuç alamadım. Özel hastanelerde de sonuç alamadım. Sonra Atlantis'i öğrendik. Bir arkadaşım tavsiye etti. Gittim kurumdan tavsiye ettiler bana. Geldim buraya başladım. Tabii ki bundan önce de çok farklı şeyler de yaşadım ben hani bu eğitimden önce. Çevre çok önemli. Kaliteli insanlar da çok önemli. Kesinlikle bunu öneriyorum herkese.
Siz ne yaşadınız?
Yani ben ne yaşadım? En yakın, çok samimi olduğum arkadaşım ailenin içerisinde. Şu an Hamza'dan dolayı ben 4,5 yıldır görüşmüyorum. Yani canımdan çok sevdiğim bir arkadaşım.
Neden?
Ya Hamza'yı öteleştirdi mesela. Hani Hamza'yı ne yaptı diyeyim size.
Ne yaptı?
Ya anlatmak istemiyorum çoğu şey. Çünkü duygulanıyorum, üzülüyorum. Eski yaşamak istemiyorum. Çevremi tamamen değiştirdim çocuğumun iyi olması için. Ben iyi olacağım ki çocuğum da iyi olsun. O yüzden bunları anlatmak istemiyorum. Çünkü çok zor süreçlerden geçtim. Hani Hamza'yı evlattan saymayanlar ki hatta Hamza'nın hastalığı bulaşıcı deyip de çocuğun esirgeyenler oldu çocuğumdan. Gitmeyin, Hamza'nın hastalığı bulaşıcıdır. Hayır dedim, Hamza'nın hastalığı bulaşıcı. Hamza kromozom hastası. Yani bulaşıcı bir hastalığı yok. Sonra buraya geldik işte. Buranın eğitiminin farkını 5-6 ay içerisinde fark ettim. Hemen fark etmedim. Söyledikleri kelimeleri harfi harfine yaptım. Ben pandemide buraya geldim. Hocalarım şaşırdılar yani. Eğitim, tabii ki buradaki eğitimle beraber. Hamza çok iyi oldu. Ya Hamza oturma dengesi olmayan bir çocuk. Ağzına bir kaşık yemek koyuyorsun. 10 kere ağzının etrafını topluyorsun. Tekrar onu ağzına koyuyorsun. Yani yutmayı bilmeyen bir çocuk. Çiğnemeyi bilmeyen bir çocuk mesela. Bildiğin hamur böyle. Bir düşün, bir bebek, oyuncak bir bebek yani bakıyorsunuz.
Yürümesi nasıldı peki, ayakta durması?
Ayakta durması kesinlikle yoktu. Yani basması yoktu, oturma dengesi yoktu, emeklemesi yoktu. Hamza şurada 5-6 aydır yürüyor.
Peki neler hissettiniz Hamza ilk yürümeye başladı?
Ya Hamza ilk yürüdüğü zaman yani nasıl anlatayım? Anlatması zor. O duygu yaşamak, bilmiyorum yani nasıl, yani kelimeler sığdıramam. Yani anlatamam. Yani 4,5 sene beklemek ne demek? Bir çocuk yürümüyor. Hani anne demesini bilmiyordu mesela. Şimdi anne de diyor, yürüyor da. Yani bu mutluluğu yaşamak çok güzel bir şey. <laughs> Tabii ki bununla beraber çok sıkıntı da yaşadım. Burası çocuğumdan çok bana iyi geldi. Yani şu bahçede oturup şuraları izlemek bile bana huzur verdi. Şuradaki gelen hastaları görmek, yani çoğunu gerçekten de iyi olmayan çocuklar burada iyi oldu. Onlara iyi olmasını görmek bana umut verdi.
Onları gördünüz dediniz Hamza da iyi olacak dediniz mi?
Kesinlikle umudum çoğaldı. Yani zor bir duygu, anlatamıyorum işte. Ama Atlantis diyorum. Yani sadece Atlantis diyebilirim şu an.
Atı çağıralım mı?
Baba.
Baba nerede? Tamam. Hadi el sallayalım mı? Gidelim sonra. Bay bay.
Öpücük at bir de.
Öpücük.
Öpücük at bir de.
Allah! Harikasın. Woohoo! Müthişsin ya Hamza. Güzel at yapalım. Cici at. Güzel at. Dönüyoruz. Evet. Hoppa. Hop. Hoppa.
Bak anne, o kadar da güzel geçiyoruz engellerden.
Geçtik.
Yusuf Hamza buraya ilk geldiğinde Down sendromlu çocuklarımızda gördüğümüz özellikle hipotonik kas dediğimiz gevşek kas durumundaydı kasları ve bağımsız hareket etmekte zorlanıyordu açıkçası. Sonrasında yoğun fizyoterapi seanslarımızla beraber biz de ailesini yönlendirdik, evde şu gibi çalışmalarla destekleyebilirsiniz tarzında. Ailenin de yoğun desteğiyle sonrasında da burada at terapisine başladığımızda özellikle daha çok bağımsızlaşmaya, denge koordinasyonunu da özellikle gövde olarak geliştirdiğinde bağımsız bir şekilde yürümeye başladı. Yusuf Hamza için de diğer kurumlarda, özellikle buradan önce gittikleri kurumlarda yürüyemez gibi hani konuşulmuş ve tam aile bununla alakalı 4 yıl kaybettiğini söylüyor eğitimde açıkçası. Bunu hani aile için de büyük bir yük, bizim için de aynı şekilde daha öncesinde olabilecek gelişmeleri maalesef hani bu yaşta yakalayabilmiş bulunuyoruz. Ama bunun tabii birçok çocukta örneğini görüyoruz. Yusuf Hamza gibi yürüyemez denilen çocuklarımızın burada yürüdüğünü, özellikle otizmli olan konuşamaz çocuklarımızın burada konuştuğuna çok çok şahit olduk. Ki zaten yurt dışından da bu anlamda çok fazla öğrencimiz geliyor.
Harikasın. Oldu. Yusuf al. Al. Evet, bravo. Al bakalım. Aa, dolu. Hadi bakalım dök şimdi. Böyle, böyle. Hop. Döktük.